Çizimi gerçekleştirdik. Çizimle ilgili geometrik sınırlandırmaları ekledik. Şimdi bu aşamadan sonra bu FX Parameter Manager'ı kullanarak, yani nümerik değerler girerek otomatik olarak ölçünün büyüyüp küçülmesini sağlamak için artık ölçüsel sınırlandırmalar koymam gerekiyor. Bu durumda önce mevcut buradaki parametreler görmüş olduğunuz şu kapağa aitti. Bundan karışmaması için mevcut çizimimi seçiyorum. Az önce yaptığım çizimi. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Clipboard, Copy. Ardından yeni bir dosya açıyorum. Burada düğmeye de tıklayarak ve Ctrl V tuş kombinasyonuyla bu çizimi ekrana iliştiriyorum. Çizimin geometrik sınırlandırmalarında herhangi bir problem yok. Yapmam gereken sadece artık ölçüsel sınırlandırmalar eklemek. Çeşitli ölçüsel sınırlandırmalar var. Mesela bunlardan belki de en farklısı eklediğimiz Annotate'den eklediğimiz ölçüsel bir çizgiyi geometrik çizgiye, geometrik parametrik çizme çizgiye dönüştürmesi. Enter yapalım. Şu uç noktası tam birleşmedi. Vertex'ten tutup çekiştirip yapıştırıyorum. Parametreye geçelim. Mesela burada eklediğimiz iki ölçü çizgisini otomatik olarak parametrik ölçüsel çizgiye dönüştürelim. Bunun için Convert seçeneğini kullanıyorum. Convert'ı tıkladıktan sonra ölçüsel çizgileri seçiyorum. Enter yapıyorum. Bakın D1 eşittir 70 yaptı. Altta yatay ölçü var. Tekrar bir convert diyelim. Ölçüyü seçemedik bir türlü. Bunda sanırım bir hata var. Bunu seçip siliyorum. Şu kısımda doğrusal ölçülendirme şekilleri, bu açılış ölçüsü ölçülendirmeler, yarıçap, çap ve iki yay arasında, iki çizgi arasındaki açısal ölçüyü, parametrik açısal ölçüyü ekleyeceğimiz düğmeler var. Ben buradan linear'ı seçiyorum. Kırmızı noktalar bunun uç noktaları oluyor. Bağlama noktaları. Bu iki noktaya tıklayıp buraya tıkladığımda nesnenin enini tayin ediyor. Şimdi D1, yani bu ölçü çizgisinin üstüne tıkladığımızda buradaki isimleri değiştirebilirim. Yani dimensiyon 1 yerine buna boy diyelim. Ardından buna çift tıklıyorum. Buna da en diyelim.
En boy oranı. Dilersek tabii en boy oranına da bir katsayı koyup en boy oranını da büyütmesini sağlayabilirim ama şu aşamada buna gerek yok. Şimdi buradaki aralıkları sabit tutmak için, yani şeklimizin ana formu olan bu aralığı sabit tutmak için buraya lineer, doğrusal koşullar koyuyorum. Mesela şunun orta noktasıyla bunun orta noktasının mesafesi 5 olacak. Ondan sonra şu kısımda bu 5 yatay ekledi. Tekrar bir daha deneyelim. Şu şekilde D2 ve D1 5 olacak. Bu esnada Parameters Manager açıyorum. Ve burada eklediğim kısımlara ayrıca şöyle bir filtre yapalım. Buraya dış ölçü diyelim. Buradaki butona tıkladığımızda yeni filtre ekleyerek ölçüye eklediğim buradaki ölçüsel parametreleri bu grubun içerisine taşıyabilirim. Dış ölçü diyelim. Şimdi All seçeneğine tıklayalım. Bu boy ve en ölçülerini buradaki filtrenin içine ekliyorum. Dış ölçüyü tıkladığımda bakın sadece burada dış ölçüler var. All seçeneğine tıklayarak mevcut eklediğim bütün parametreleri görüyorum. Bu sadece bu seçenek Parameters Manager sadece eklenen ölçüsel parametreleri görebileceğimiz bir panel. Burada mesela D1 ile D2 eşitlemek için D2 eşittir D1 olsun. Buraya çift tıkladığımızda, yani bu construction kısmına çift tıkladığımızda buraya D1 yazdığım anda, yani D2 ile D1'i eşleştirmek açısından ve uygun bir boşluğa tıkladığımda artık D2 ile D1 birbirine eşit. Bakın fx D2 eşittir D1 diye bir yazı çıktı şu ölçü okunun üstünde. Böylece bu iki ölçüyü birbirine bağladık. Gelelim diğer ölçülere. Lineer. Mesela bu yayın ve şu çizginin orta noktası gene 5 olacak. D3'te buraya tıklayarak D1 yapıyorum. Bu şekilde bağlıyorum. Şimdi şu noktalar, yani tam yayın başlangıç ve bitiş noktaları, bu noktaların ölçüleri yine birbirine eşit olacak. Bunu da lineer kullanarak şuradaki birleşim noktası ve şu köşe nokta ile Buradaki köşe nokta ve dikdörtgenimin dış köşe noktasının sol üstü birbirine eşit olacak. Yani D5 eşittir D4. Doğru mu? Buraya çift tıklıyorum. D4 yazıyorum. Böylece bu iki ölçüyü de birbirine bağladık. Diğer bir ölçü ise aşağıda. Yani şu iki çizginin arasındaki ölçünün ne olacağı ile ilgili. Bunu lineer kullanıyorum. Çizginin orta noktası, bu çizginin orta noktası. Bu da D6 oldu. D6 neye eşit olacak? Tabii ki D1'e eşit olacak. Şöyle dikkatlice baktığımızda D6'nın karşısına D1 yazıyorum. Böylece bunları birbirine bağladık. Şimdi ufak bir test yapalım. Bakalım bir problem var mı? Mesela buradaki boy oranını 100 yapalım. 100 yaptığımda şekil gidiyor. Bakın düşey olarak gidiyor. Bir de şunu yatay değerini bir değiştirelim. N değerini 100 yapalım. Evet. Şekil hareket ediyor, büyüyor. Şu genel dış ölçü sabit kalıyor. Ancak iç kısımdaki şekilde herhangi bir hareketlenme yok. Nedeni ise buraya herhangi bir ölçü eklememiz olmamız. Ctrl Z ile işlemi geri alıyorum. Buraya şimdi ölçülendirmeler ekleyelim. Yani bu iki şekli birbirine bağlamak açısından. Buradaki orta nokta çemberin ve üstteki çemberin orta noktasını tıklıyorum. Burası D2 ve şuradaki nesne ile buradaki nesnenin orta noktası D8, D9, evet D10. Yani bu durumda D10 eşittir D9, D9 eşittir D8, hatta D7, bunlar hepsi birbirine eşit. Bunları bir eşleştirelim. D8 eşittir D7 diyorum. D9 da D7. Bu şekilde bağlayalım. Şimdi tekrar ölçüyü girelim. En ölçüsünü burada 80 yapalım. Bakın 80 yaptığım anda yatay olarak büyüdü. Buradaki şekil, iç kısımda yer alan şekil de buna paralel bir şekilde büyüyor. Düşey şekle tıklayalım. Düşey ölçüye 120 yapalım. Evet, büyüyor. Ancak şurada bir problem var. Tam şu uç noktada bir problem var. İşlemi geri alalım. Şimdi şu uç noktalarda yine bir ölçü eklememiz gerekiyor. Bu ölçüyü eklemek için şöyle bir yol izliyorum. Lineer, köşe nokta ve burası.
D1, D11 daha doğrusu. D11 ve D12 birbirine eşit değerler olacak. Yani buradaki şeklin ölçüsü değişse de hiçbir zaman burada gördüğümüz 9.49 değeri değişmeyecek. Sürekli sabit kalacak. Bakalım. D1 eşitti. D11 ve D12 birbirine eşit. D12'nin değerine çift tıklıyorum. D11 yazıyorum. Şimdi ölçüleri tekrar değiştireyim. Boy oranı değerini 150 yapıyorum. En değerini 100 yapıyorum. Görmüş olduğumuz gibi eklediğim parametrelerle buradaki bütün şekli birbirine bağladım. Ve bu yolla şeklin parametreleri, koşullarını kullanarak şekilde geometrik bir sınırlandırma meydana getirdim. Bu geometrik sınırlandırmalar yanı sıra eklediğimiz dimensional yani ölçüsel sınırlandırmalarla bunları nümerik değerler girebileceğimiz ve birbirine bağlayabileceğimiz hale getirdim. Hatta şunu şöyle yapabilirdik. En değeri boy değerinin yarısı olabilirdi. Boy bölü 2 diyebilirdik. Bu durumda boya girdiğimiz tek değerle bu nesnenin otomatik olarak değişmesini sağlayabilirdim. Mesela boy değeri 100 olduğunda en değerin otomatik olarak yarısı olan 50 santim ölçüsüne düştüğünü göreceğiz. Bu yolla nesnelerin hepsini ölçüsel ve geometrik olarak birbirine bağlayarak parametrik çizimler gerçekleştirebiliriz.